Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şimdi her sabah sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine oluşturmuş olduğumuz günün yayın programına sanayi sektörü şirketlerinin teknik analizleriyle devam ediyoruz. Bu şirketlerin dışındaki diğer teknik analizlerimize, yani örneğin yine halka arz edilen şirketlerin analizleri, demir çelik sektörü analizleri, otomotiv sektörü, enerji sektörü, sanayi şirketleri, ihracat şirketleri e, gibi ve da temel analizlerimize, teknik analizlerimize, iki bin otuz portföyü, iki bin yirmi üç portföyümüze, ucuz kalan şirketlere, bununla birlikte yine her gün paylaşmakta olduğumuz günlük al tavsiyelerine, kritik şirketlere, takas analizlerine, para giriş çıkışı gibi diğer bütün konular, yani bir borsacının bilmesi gereken genel itibariyle her türlü konu başlığı sorunun cevabı burada yedi bine yakın videomuz ile hepsi var. Kanalımıza girdiğiniz zaman oynatma listelerine girdiğinizde her türlü konuya baktığınızda tek tek cevaplar bulabilirsiniz. Diğer detayları buradan bulursunuz. Bizim şimdi konumuz teknik analiz üzerine, sanayi şirketleri yine üzerine olacak. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabından da bunların hepsini paylaşmaktayız diyelim. Yine isteyenler biz buradan da takip edebilirler. Başlayalım. Şimdi Enka İnşaat ile devam ettiğimizde hep anlatıyoruz otuz beş otuz altı şirketin yükselmesi için, otuz üçlü fiyatlar şirketin düşüşünü eğiliminin ilk başta durması için ve şu anda bulunan son iki yüz günlük ortalamanın bulunduğu fiyatlar ise artık uzun vadeli bozulmanın başlayıp başlamayacağını gösterecek olan ilk kriter değer, izlenmesi gereken son fiyat diye ifade ediyoruz. Şimdi fiyatlar belli, otuz beş otuz altı yok. otuz üç desen yok. Düşen trend desen devam ediyor. Hareketli ortalama desen yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük ortalamanın da altında. R S I desen zaten her geçen güç kaybı sürüyor. E şirkette trend desen yok. Zaten iki bin yirmi ikiden beri şirket Enka İnşaat daha hiçbir şey yapmadı. Bu yüzden toparlarsak velhasılı kelam Enka İnşaat'ta hala Yükseliş, düşüşün durması, önümüzdeki dönemde yeni işte kırklı fiyattan üstü gelir mi gibi sorulara cevaplar veremiyoruz. Özellikle eğer şirket gider, bak şimdi asıl önemli olan konu burası. otuzlu fiyatların altına salarsa, Enka İnşaat için konuşuyoruz. Eğer Enka gidip bu fiyatların altına salarsa önümüzdeki dönemde işler iyice ciddileşebilir. Yani bu sefer ne olur? Enka İnşaat buraya patlattığı anda önümüzdeki dönemde bir, iki, üç, dört defa diye ifade etmiş olduğumuz ya da uzatırsam beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki kez test edilmiş olan bölgenin altına inerse bu da yirmi dokuz sekiz yüzlerin altına inerek otuzlu fiyatların üstünde kapatamamak anlamına geliyor. Eğer böyle bir durum ortaya çıkarsa ne olur? Alt banda doğru inilir. Enka İnşaat ucuz bir şirket ama daha da ucuzlamasını görmeye başlar yatırımcısı ve düşüş yönlü eğilimlerin önü açılarak şirkette geri çekilmeler yirmi dokuz, yirmi sekiz, sekiz yüz yirmi dokuz hedef bir, yirmi yedi, sekiz yüz yirmi sekiz hedef iki, yirmi altı, seksen hedef üç, yirmi beş, otuz hedef dört diye ifade edeceğimiz aşağı doğru eğilimin önünü açar Enka. Unutmayın, o yüzden asla önümüzdeki dönemde yirmi dokuz sekiz yüzün altına inmeden otuzlu fiyatların üstünde kapatması gerektiğini Kasım ayı boyunca anlatacağız. Bunların üstü kapattıkça tekrar buradan uğraşır durur. Neyle? otuz üç ile. otuz üç kırarsa otuz beş otuz altı ile uğraşmaya devam eder. Yeter ki şunu aşağı patlatmasın, yoksa düşüş yönü eğilim daha da ciddileşebilir. Unutmuyoruz bilginizi. Şimdi Europen tarafına bakıyoruz. on dört lira yetmiş yedi kuruşluk mevcut bir fiyatlamadayız. Ve bu on dört yetmiş yedilik mevcut fiyatlaması incelendiğinde Europen şirketinin hala önümüzdeki dönemde toparlanmaya yönelik bir eğilim bekleme olasılığımız yoktur. Neden yoktur? bir. Çünkü hala ana düşen devam etmekte. iki. Ara düşen devam etmekte. üç. Yükselen trend direncinin altına da daha en başta patlattı. Daha on beş gün önce bunları anlattım size. üç. Bu. dört. Kritik bölge olan yatay bölgesinin altına indi. Bakın bunları öncelikle ifade edelim. Bunların dışında beş. yüz günlük ortalama altı, yirmi günlük yedi, elli günlük ortalama sekiz, R S I düşen bandı ve R S I desteğinin altında oluyor oluşu. Bunların her biri şirketimizin maalesef aşağı yönlü eğilime devam edip etmeyeceğini birer göstergesidir. Şirket tarafından uzun vadeli desteklerdeyiz. Özellikle şu bölgeler hala uzun vadeli destekler olmaya devam edecek önümüzdeki dönemde bizlere. Hep bu fiyatları izleyeceğiz. Ne zamana kadar? Bu, e, şirket Europen, e, bu şirket ne zaman ki on altı lira yetmiş kuruşun on yedili fiyatların üstüne atar, on altı ellinin altında kalmaz, on yedinin üstüne atar, o zaman zayıflık biter, bu bir. Ne zaman bu şirket o zaman on sekiz elli on dokuzun üstüne atar, o zaman güçlenmeye başlar, bu iki. Ne zaman bu şirket yirminin üstüne atar, toparlar ve yükselişler başlar, bu üç. Ne zaman yirmi iki yirmi üçün üstüne atar, o zaman rekorlar başlar, bu dört. Bu saydığım dört tane kriter olmadıkça, özellikle on altı elli on yedi kırılmadıkça, özellikle hep altında kaldıkça hep yön aşağı doğru olup on dört yirmi hedef bir, on üç yirmi on üç elli aralığı hedef iki. Özellikle on üçler patlarsa aşağı doğru eğilim daha da devam da edebilir Europen'de, bilginize diye ifade ederiz. Durum bu şekilde hala bize en kötü on altı elli on yedi lazım ki bu mevcut düşüş yönü negatiflik dursun ve yerini toparlanma yavaş yavaş şirket bırakabilsin diye ifade edebilelim. Durum bu şekilde.
Tezol tarafına bakıyoruz. on sekiz liralık mevcut bir fiyatlamadayız ve bu on sekiz liralık şirketimizin mevcut fiyatlaması incelendiğinde hala bakın ana majör trendin patladığını, şirketimizin düşen bandının altında olduğunu görebiliyoruz. En önemli ilk, ilk kriter bu zaten. Bir de bunları destekleyen diğer bir unsur yirmi günlük elli günlük ortalamasında şirketin altına inmesi ve R S I bandının sürekli olarak düşen bantta seyrediyor oluşudur. Şimdi şirket bu vaziyetteyken zaten yirmi sekiz yüz yirmi üç yüz aralığının da aynı zamanda altında, bunun altında kaldıkça yükseliş yönü eğilim zaten bekleyemiyoruz. yirmi sekiz yirmi üç yüz yok. E bakıyoruz düşüş yönü eğilim devam eder. E neden? Düşen trendde trend de patlamış. Orası nereden geliyor? Bak on dokuz lira on kuruşa denk geliyor. on dokuz yirmi hatta düzelteyim. on dokuz yirmi, on dokuz otuz önümüzdeki Kasım ayı boyunca izlenmesi gereken fiyatlar. E şimdi bu da yok. E demek ki şirkette anlatılabilecek olan pozitif bir şey yok. Bu da her zaman on dokuz yirmi, on dokuz otuz üstünde kapatan bir tezol görmedikçe zayıflığın bitmeyeceğini, yirmi sekiz yüz yirmi üç üstüne atmadan şirkette yükselişlerin başlayamayacağı anlamına geliyor. Bunların altında kaldıkça e, şirket yüz günlük ortalamasının kapısına dayanmış. Eğer gidip bir de burası patlarsa on yedi altmış anlatacak geriye çok fazla bir şey kalmayacaktır. on yedi altmışta iyice mevcut görüntünün zayıflığın daha da güçlenmesini, on yedi altmışı kıran bir tezol görürsen daha da düşüşlerin önünün açıldığını ve on altı seksenin hedeflenmesi gerektiğini, on altı seksen, on altı otuz, on beş, on beş otuz bunların hedeflenmesi gerektiğinin göstergesidir bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. E yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, iki bin otuz portföyü, iki bin yirmi üç portföyü ucuz kalan şirketlerle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde her türlü konuya, borsanın analizinden teknik analize, temel analize, tek, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Ee, yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte e, kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte iki bin yirmi üç yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde bir yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. E, bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın.
iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matriks ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.